Kocaeli ili Gölcük ilçesinde bulunan kervansaray, 16. yüzyıl ortalarında inşa edilmiş ve İzmit'in Osmanlı döneminden en önemli yapılarından biri olarak bugüne ulaşmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Osmanlı Arşiv Belgeleri ve seyyahların notlarından 1550'lerde inşa edildiği anlaşılan İstanbul'dan çıkan Haç ve Kervan yolunun önemli bir menzili olan kervansarayını Kazıklı menziline ait bir yapı olduğu ortaya çıkarılmıştır. Hacı Hamza bin İvaz tarafından vakfiye olarak yaptırılan kervansarayın 4. Murad'ın Bağdat Seferi menzilnamesindeki notlarında bu seferde kullanıldığı belirtilmektedir. Deprem bölgesinde olması nedeniyle hasar gören yapı uzun süre depo amaçlı kullanılmış, 20. yüzyılda Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği üstün başarılar nedeniyle Zoboğlu Hasan'a tahsis edilmiş, 1999 depremine dek sebze meyve ekim alanı olarak işlev görmüştür. Yapının yakın çevresi 1999 depremi sonrasında kalıcı konutların yapımı nedeniyle imara açılmış, kervansaray alanı da kamulaştırılarak Milli Emlak Genel Müdürlüğü bünyesine girmiştir.
Kazıklı Kervansarayı'nı olumsuz koşullardan kurtarıp korumak ve kamu yararına yeniden kullanılmasını sağlamak amacıyla restitasyon, restorasyon ve iç ek yapı projesi hazırlatmıştır.